Bir kadın döküyor saçlarını arzulu bir saçaktan. Sımsıcak bir merhabayla dört gün dört gece susacaktım dizlerinin ucunda. Kızıl bir gece yarısı, kırmızı bir kuş olmak isterken soluğum. Saçlarım ıslanacak, ıslanacaktı. Kış geceleri gibi uzun uzun. Sen içmeye çalışırken sımsıcak bir bardak çayı ellerinin arasında tam da dudaklarının değdiği yerden kutsal bir hazla öpüyor olacaktım. Bir dalı kanatıyorum tırnaklarımla. Çözerek bırakılmışlığımın ipini senli sabahlarıma sarıyorum kendimi. Ağzı açılmamış bir geceye, geceden kalma bir yorgunlukla dokunuyor kalbim. Önce göz kapaklarımdan öpmelisin beni, sonra gözlerimin takıldığı tüm noktalardan. Sevginin ve cesaretin cesetleriyle günler ağır ve ikircikli tortusunu bırakırken düşlerime tutunduğum yerlerinden soluyordu hayat. Bıkıyordum atımı mahmuzlamaktan, bıkıyordum bendeki insan için derin uçurumlar arşınlamaktan. Yaslı bir kışa rehin düşüyordu gün. Rüzgar esmiyordu suların serinliğinden, kırlangıçlar geçmiyordu göğün genişliğinden. Uçurum kokulu kadınlar duruyordu başucumda, susuyordu, geceler boyu susuyordu bakışlar. Yorgun tenleri terli avuçlarında kırık bir dal gibi, yağma bir bahçe gibi duruyorlardı karşımda.